Aslında her gün kullandığımız internetin, o dijital dünyanın ardında sürekli devam eden gizli bir kedi fare oyunu var. Gelin şimdi bu dijital duvarları aşmanın ve yasakların arkasına geçmenin ne kadar büyük bir yaratıcılık gerektirdiğine birlikte bakalım.
Şöyle bir anı düşünün, bir tren istasyonundasınız ya da havalimanında bekliyorsunuz, hemen oradaki halka açık Wi-Fi'ye bağlandınız, tam da en sevdiğiniz siteye girecekken karşınızda o soğuk, erişim engellendi uyarısı. Peki ya size desem ki o duvardan bir çıkış yolu olabilir?
Peki nasıl oluyor bu iş? Gelin bu dijital düellonun ilk kahramanını tanıyalım. Sistem yöneticisinin en güvendiği silahı, yani güvenlik duvarı, namı diğer firewall.
Firewall'u yani güvenlik duvarını ağın kapısındaki bir fedai gibi düşünebilirsiniz. Elinde bir liste var ve o listeye göre karar veriyor. Sen geçebilirsin, sen, hayır, sen geçemezsin. Kısacası sizinle internet arasında duran o görünmez duvarın ta kendisi.
Bir sistem yöneticisi için bir siteyi engellemek aslında çocuk oyuncağı. Yapacağı şey çok basit. Önce hedefi belirliyor. Diyelim ki YouTube. Sonra güvenlik duvarına küçücük bir kural ekliyor. Bu adrese giden her şeyi engelle. Ve boom, artık o siteye erişim yok. Bu tamamen bilinçli bir kontrol mekanizması.
Ama işte tam da bu noktada işler ilginçleşmeye başlıyor. Çünkü bir duvar varsa o duvardan kaçmaya çalışan da mutlaka olacaktır. Şimdi kullanıcının o dahice ilk hamlesine, yani gizli bir tünel inşa etme çabasına bakalım. Karşınızda bu kaçış planının anahtarı SSH, yani güvenli kabuk. SSH'i şöyle düşünün, iki bilgisayar arasında kurulan tamamen şifreli, gizli bir el sıkışma. Siz güvenli olmayan bir ağda bile olsanız başka bir bilgisayara sanki yanındaymışsınız gibi güvenle bağlanmanızı sağlıyor.
Normalde internet trafiğiniz o güvenlik duvarının önünden geçerken adeta çıplak gibidir, her şey görünür ve kolayca engellenebilir. Ama bir SSH tüneli, o bambaşka bir dünya. Tünel, sizin bütün trafiğinizi alıp şifreli bir kapsülün içine koyuyor ve o duvarın altından sessizce geçiriyor. Diğer tarafta, yani sizin kontrol ettiğiniz bir sunucuda bu kapsül açılıyor ve yolunuza devam ediyorsunuz. Tıpkı filmlerdeki gibi duvarın altından kazılmış bir kaçış tüneli.
Şimdi iki kat güvenilirlik ne güzel diye düşünebilirsiniz. Hatta kulağa harika geliyor, değil mi? Daha güvenli, daha sağlam. O zaman iki kat daha iyi olması gerekmez mi? Ama ya size bu mükemmellik arayışının aslında sistemi kendi kendine sabote eden şey olduğunu söylesem?
İşte burada TCP üzerinden TCP dediğimiz gerçekten akıl almaz bir paradoksla karşılaşıyoruz. Bizim tünelimiz o kadar güvenilir ki internetin temel çalışma prensiplerinden birini resmen bozuyor. Bakın, TCP protokolü ağın ne zaman tıkandığını anlamak için arada sırada veri paketlerinin kaybolmasına ihtiyaç duyar. Bu kayıplar ona, hey yavaşla, trafik çok yoğun sinyalini verir. Ama bizim mükemmel tünelimizde hiçbir şey kaybolmaz. Sonuç ne oluyor? Şaşırtıcı bir şekilde inanılmaz yavaş ve kararsız bir bağlantı.
İşte bu bazen bir şeyi fazla mükemmelleştirmenin, onu mahvetmenin en garantili yolu olduğunun kanıtı.
Tabii ki sistem yöneticisi de armut toplamıyor. Bu garip trafiği fark ediyor ve karşı hamlesini hazırlıyor. Bu artık basit bir oyun değil, tam bir zeka savaşı. Çatışma giderek tırmanıyor.
Yöneticinin ilk hamlesi ne oluyor? Herkesin kullandığı şu standart SSH kapısını, yani 22 numaralı portu kapatayım diyor. Peki kullanıcının cevabı? O da diyor ki, madem öyle ben de SSH'ı kimsenin aklına bile gelmeyecek 444 gibi alakasız bir kapıdan çalıştırırım. Gördüğünüz gibi bu satranç hamleleri gibi tam bir akıl oyunu.
İşte bu noktada yöneticinin sabrı taşıyor ve en ağır silahını kullanıyor. Nihai kilitleme. Yetti artık diyor ve yetkili bir web vekil sunucusuna, yani proxy'ye erişim hariç, aklınıza gelebilecek her şeyi engelliyor. Artık tek bir kapı var ve herkes o kapıdan gözlem altında geçmek zorunda.
Peki, oyun bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi bu dijital hücreden bile kaçmanın en ustaca, neredeyse görünmez yollarına bakacağız. Çatlaklardan sızma zamanı. Burada göreceğiniz yöntemler gerçekten de insan yaratıcılığının sınırlarını zorluyor. Düşünsenize, SSH trafiğini o izin verilen tek vekil sunucu üzerinden zıplatmak, verileri kimsenin şüphelenmeyeceği basit ping komutlarının içine gizlemek ya da en inanılmazı, internetin telefon rehberi olan DNS üzerinden tünel kazmak.
Ama aralarında favorim, gerçekten en dahacı olanı, veriyi kimsenin acaba içinde ne var diye bakmayacağı bir yere saklamak. Şöyle çalışıyor. Verinizi alıp bir alan adı sorgusunun içine şifreliyorsunuz. Güvenlik duvarı buna tabii ki geçebilirsin diyor. Çünkü DNS sorguları internetin nefes alıp vermesi gibi. Buna izin vermek zorunda. Ve diğer tarafta sizin sunucunuz bu anlamsız gibi görünen sorguyu alıp içindeki gizli mesajı, yani veriyi çıkarıyor. Bu fırtınalı bir denizde herkesin duyduğu dalga seslerinin arasına bir fısıltı saklamak gibi bir şey.
Bütün bu teknik deha, bu akıl oyunları bir yana, şimdi madalyonun diğer yüzüne, o acımasız gerçeklere ve sistem yöneticisinin elindeki nihai silaha bakma zamanı.
İşte bütün bu hikayenin can alıcı noktası şu. Çok sıkı kısıtlanmış bir ağ, aynı zamanda çok sıkı izlenen bir ağ demektir. Kontrol ne kadar artarsa gözetim de o kadar artar. Bu bir kuraldır.
Peki, bu kadar zekice kurgulanan tüneller nasıl oluyor da bu kadar kolay fark ediliyor? Cevap aslında çok basit. Çünkü normal bir web trafiği kısa ve kesiktir. Bir siteye girersiniz, bilgiyi alırsınız, bağlantı biter. Saniyeler sürer. Ama bizim tünelimiz o dakikalarca, hatta saatlerce açık kalıyor. Bu, sessiz bir kütüphanede avazı çıktığı kadar bağıran biri gibi. Anında dikkat çekiyor. Kocaman, yanıp sönen bir kırmızı bayrak.
Ve işte sistem yöneticisinin ağzından dökülen, oyunu bitiren o şahmat cümlesi geliyor. Senin yakalanmamak için her seferinde şanslı olman gerekir. Benim ise seni yakalamak için sadece bir kez şanslı olman yeterli. Bu söz oyunun ne kadar asimetrik olduğunu ve riskin aslında kimin omuzlarında olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Sonuç olarak bütün bu teknik kedi-fare oyununun, bu dijital kovalamacanın ötesinde aklımızda çok daha derin bir soru kalıyor. Etrafımızın dijital duvarlarla örüldüğü bu dünyada merakın gerçek bedeli nedir?